Çok iyi oldu. Ben unutuyorum. üç i'ye eşittir. Evet. üç i. üç ama şöyle e, üç i. Evet, güzel. Aferin. Tebrik ederim. Evet. Bir sonraki kök yedi için var mı? Tebrik ederim Berkay. Başka var mı başka? Yok mu arttıran arkadaşlar? Yok mu? Kök yedi, kök eksi yedi, kök eksi on altı, kök eksi on iki. yedi i, kök yedi i. Yani i kök yedi. İ dışarı çıkaramaydı, çıkmaz. Evet. Var mı arttıran başka? Diğeri dört i diyor. Evet. Güzel. Güzel güzel. Sevdiğim. Peki kök eksi on iki. Ben bunu çok merak ediyorum. Kök eksi on iki. Kök eksi on iki. Ayrı ayrı kök çıkaracaksınız. Normal karekök sayılarda çıkardığımız gibi. Kök eksi on iki. iki kök üç i demiş. Güzel, güzel, güzel. Güzel, sevdim. iki kök üç i mi? Evet, bakalım. Şimdi kök dokuz eksi kök dokuz. Şimdi burası nedir? dokuz çarpı eksi bir değil midir? Eksi birdir. dokuz dışarı üç diye çıktı. Eksi bir dediğim şey i kare değil miydi? E, iki, iki ile bu da götürdü. üç i çıkar arkadaşım. Burası yedi çarpı eksi birdi. yedi çarpı eksi bir gördüğüm yere i kare yazdım. Bu iki ile karekök birbirini götürdü. İ diye dışarı çıktı. yedi ne yapmaz arkadaşlar? Dışarı çıkmaz. İ kök yedi olur. yedi çıkamaz çünkü. Şurası arkadaşlar nedir? on altı çarpı eksi birdir. Eksi bir i karedir. on altı çarpı i kare. on altı dışarı dört diye çıkar. İ kare nasıl çıkar arkadaşlar? İ diye çıkar. Gelelim şuna. Burası nedir? on iki çarpı i eksi bir değil midir? E burası on iki çarpı eksi bir gördüğüm yere i kareye yazdım. Şimdi bunu çıkartırken on iki dışarı nedir? dört çarpı üç, iki kök üç diye çıkar. iki kök üç. E, i kare de dışarı çıkamaz mı? Çıkar. O zaman iki i kök üç olarak ne yapacaktır? Kök üç i de olabilir. İsterseniz buraya yazalım, isterseniz buraya yazalım. Genellikle buraya yazılır. Sol tarafa yazılır. iki i kök üç olarak çıkacaktır arkadaşım. Güzel, güzel. Sevdim. Madem öyle şöyle bir şey yapalım.
X kare artı dört eşittir sıfır ise bu denklemin çözüm kümesini bulalım arkadaşlar. Bu denklemin çözüm kümesini bulalım. Şimdi normalde burası eksi dört olsa karşıya atıyordunuz, değil mi? X kare dörttür, x iki veya eksi ikidir diyordunuz. Aynı mantık bunun için de geçerli. Attım karşıya. X kare eşittir. Nedir arkadaşım? Eksi dört değil midir? Al her iki tarafın karekökünü. Karekökünü aldığınızda arkadaşlar bu ne olacaktır? X diye çıktı ama iki tane ihtimalim var. Neden? Çünkü karesi içerisi şu aşağısı x dediğim şey negatifse de pozitif çıkar, pozitifse de pozitif çıkar. Bu x bir köküm, diğeri de x iki köküm. Şimdi burası nedir arkadaşlar? dört çarpı eksi bir değil midir? E bu da dört dışarı nasıl çıkar? iki diye. Burası da i kare değil miydi? İ kareydi. Dışarı i diye çıktı. Yani ya iki i'dir aslında arkadaşlar. Ya da ne olacaktır? Bunun eksisi olacaktır. Ya da eksi iki i'dir arkadaşım. Neden eksi ikiyi al, iki i'yi aldım? Çünkü bunun da karesini aldığınızda bu eksi yok olmayacak mıdır? Eksi yok olacağı için arkadaşlar o zaman hem pozitiflisini hem negatiflisini almış olacağım arkadaşlar. Evet, gelelim meşhur sorularımıza. Şimdi diyorum ki size genellikle sorunun başında şöyle bir şey verecek. İ karenin eksi bir olduğunu size veriyor genellikle sorularda. İ kare eksi bir olmak üzere sizden bunun cevabını istiyorum arkadaşlar. Kök eksi on iki artı kök eksi kırk sekiz eksi kök eksi yetmiş beş nedir arkadaşlar? Sizden bunun cevabını istiyorum arkadaşım. Haydi bakalım. İ kare eksi bir olmak üzere kök eksi on iki, kök eksi kırk sekiz, eksi kök eksi yetmiş beş ne gelecektir arkadaşlar? Ne gelecektir? Arkadaşlar. Bundan daha sonra imajiner kısımlarına geçmedim. Ama şimdi şu olayın mantığını bir anlayalım. Şu i karenin eksi bir olma mantığını. Evet, cevapları sizden bekliyorum. Elinizde kalem kağıt varsa buyurun. on bir kök iki i. Başka var mı? Ahmet on bir kök iki i olmuşsun. Başka?
Ahmet burası eksi olabilir mi? Ona dikkat et bak. Sen oraya toplamışsın bence. <laughs> İ kök üç üç. Sen oraya toplamışsın. İ kök üç evet. Evet cevap i kök üç. Toplamayın. Bakın burası eksi eksi. Siz çoğunuz topluyorsunuz orayı. Orası eksi, burası artı, burası eksi. Gözükmüyor mu ya? Eksi kök yetmiş beş. Allah biraz daha büyük yazmam gerekiyor. Şimdi kök eksi on iki artı kök eksi kırk sekiz. Eksi kök eksi yetmiş beş. Burası eksi. Burayı artı olarak alıyorsanız cevap on bir çıkar. Arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman şuraya bakalım. Baktığım zaman şuraya arkadaşlar. Kök eksi on iki. Hemen bunları bir bulayım. Kök eksi on iki neymiş? Burası nedir arkadaşım? on iki çarpı eksi bir. Burası i'nin karesi değil mi? on iki nedir? iki kök üç değil midir? on iki dışarı arkadaşlar iki kök üç diye çıkar. İ kare de i diye çıkmaz mı? Burası da i. O zaman kök eksi on iki, iki i kök üç. Bu bir. Kök eksi kırk sekizi bulalım arkadaşım. Burası nedir? kırk sekiz çarpı eksi birdir. Burası i karedir zaten. İ diye o çıktı. Kök kırk sekiz dediğim şey arkadaşlar on altı çarpı üç değil midir? Burası dört kök üç olmaz mı? dört i kök üç. Geldim diğerine. Kök eksi yetmiş beş. Burası nedir arkadaşım? yetmiş beş çarpı eksi birdir. Burası i kare. yetmiş beş nedir? yirmi beş çarpı üçtür. beş kök üç. beş kök üç. İ kare de ne olarak çıkacaktır? İ olarak çıkacaktır. O zaman yazalım. iki i kök üçtü bu. iki i kök üç artı dört i kök üç. dört i kök üç eksi beş i kök üç. iki i, dört i, beş i topladım. altı i çıkardım. beş i'den bir tane i kök üçü ne yaparım arkadaşlar? Aynen yazarım. Burası bu şekilde. İşte o zaman sana dedim ya yaz, yazım okumuyorum, o yüzden sordum size. Çünkü tripodu pek indiremiyorum. Şöyle yakınlaştırabilirim. Evet. Göreceksiniz.
Veya biraz büyük yazacağım. Daha büyük. Şimdi tamam, bir sonraki sorumuzda biraz daha büyük yazalım. Diyelim ki arkadaşlar i kare eksi bir. Sanırım böyle daha iyi gözüküyor herhalde. Birazcık daha büyük yazınca. İ kare eksi bir. Birinci şeyim arkadaşlar. Birinci şeyim kök eksi sekiz. Küp kök eksi sekiz diyelim. Nedir? Demiş ki iki i demiş. İkinci öncülüm demiş ki arkadaşlar kök eksi sekiz iki kök iki i demiş. Üçüncüsü de demiş ki kök üç eksi kök üç ile eksi kök dördü çarparsam arkadaşlar iki kök üç eder demiş. Hangileri veya hangisi arkadaşlar doğrudur? Hangileri veya hangisi doğrudur? Şu an gözüküyor birazcık daha iyi, büyük yazdığım için. Tamam. Şimdi arkadaşlar i kare eksi bir ya. Şimdi zaten bunu bulduktan sonra bunu da bulmuş olurum zaten. Bakalım. iki olarak dışarı çıkar. Bir kere zaten şöyle bir durum var. sekiz dışarı tam olarak çıkmaz ki. Yani içinde bir tane kalması gerekmiyor mu? Yani şurası şöyle değil midir? sekiz çarpı eksi bir burası i kare olmayacak mı arkadaşlar? İ kare olacaktır. E, i, sekiz dediğim şey zaten dışarı iki kök iki diye çıkmayacak mı? O zaman iki kök iki e, i karede nasıl çıkacaktır? İ olarak çıkacaktır. Bir kere birinci öncül yanlış. Eksi kök sekiz iki kök ikiye demiş. Doğrudur. İşte benim asıl vuran nokta arkadaşlar, asıl bulmak istediğim nokta şu. Kök eksi üç çarpı kök eksi dört iki kök üç müdür? Bakalım ona şu kağıtta. Kök eksi üç çarpı kök eksi dört eşittir iki kök üç müdür? Sizce iki kök üç müdür? Sizin cevabınıza göre iki kök üç müdür? Arkadaşlar bunun sonucu iki kök üç değil. <coughs> Neden? Bunların normalde siz aynı kök içinde çarpıp işte artı on iki deyip de iki kök üç diye yazabilirsiniz. Deniz normalde ama maalesef ve maalesef öyle değil arkadaşlar.
Ben nasıl olduğuna bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım öyle mi? Eksi üç nedir arkadaşıma? Eksi üç. Bir kere şunu bir yazalım. Eksi üç dediğimiz şey arkadaşlar. üç çarpı eksi bir değil midir? üç çarpı eksi bir değil mi? Eksi bir i'nin karesi değil midir? O zaman burası i'nin karesi ise bu ne olacaktır? İ kök üç oldu. Diğerine bakalım. Eksi dört. dört çarpı eksi bir değil midir? Şurası i'nin karesi değil mi? dört dışarı nasıl çıktı? iki diye çıktı. iki. İ kare nasıl çıktı? İ diye. O zaman biri i kök üç, diğeri iki i mi arkadaşlar? O zaman diyorum ki hocam i kök üç ile iki i'yi mi çarpıyorum ben? E bunu çarparsam bakalım iki kök üç olacak mı? Bunu bulduk. İ kök üç. Bunu bulduk. iki i çarpıyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar şurası iki ile kök üç çarptım. iki kök üç. Güzel. iki kök üç. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bu i'leri çarptığınızda arkadaşlar i çarpı i i'nin karesi yapmaz mı? E, i'nin karesi de eksi bir değil miydi arkadaşlar? İ kare eksi bir değil miydi? E, o zaman bu ne olacaktı aslında? Bunların çarpımı iki kök üç ama bunların çarpımı da eksi bir olduğu için bu ne olacaktır arkadaşlar? Eksi iki kök üç olacaktır. Yani aslında bu şıkkım nedir arkadaşlar? Doğru değildir. Burada varsa bir sıkıntı söyleyin arkadaşlar. Burada burası önemli çünkü bunu genellikle direkt iki kök üç diye yazıyorlar ama işlem yaptığımda bakın ben eksi iki kök üç buldum arkadaşım. Aman ha buna dikkat olur mu? Dikkat. Okey. Şimdi bak eksi üç, eksi dörtte normalde sen çarpsan ne yaparsın? Eksi üç ile eksi dört çarptım. Artı on iki değil mi? iki kök üçtür dersin. Ama ben diyorum ki cevap o değil. Neden değil? Hemen gösterelim. Eksi üç kök eksi üç. Eksi üç dediğim şey Ahmet üç çarpı eksi bir değil midir? Eksi birdir. Buradaki eksi bir ben gördüğüm yere i kare yazabilirim değil mi? İ kare çünkü eksi bire eşittir. E bu i kare, bu i kare, i nasıl i olarak çıkmaz mı şurası dışarı? İ olarak çıktı. üç çıkar mı dışarı? Çıkamaz, içeride kaldı. İ kök üç. O zaman bunun değeri i kök üçtür. Geldim şuna. Kök eksi dört. dört çarpı eksi bir değil midir burası? Sonuçta eksi dördü verecektir bana. E, eksi bir dediğim şey de i'nin karesi değil miydi?
dört dışarı çıkar mı? Çıkar. iki diye. İ'nin karesi dışarı çıkar mı? Evet çıkar. İ diye. O zaman burası iki i değil midir? iki i'dir. O zaman diyorum ki burası da iki i'ymiş. O zaman benden bunların çarpımını istiyorsa i kök üç ile iki i'yi mi çarpmam gerekiyor? E, i kök üç ile iki i'yi çarparsam ben, i kök üç ile iki i'yi çarparsam ben arkadaşım. Şimdi çarpımda ne oluyor? Bir, ilk önce sayıları çarpayım. iki ile kök üçü çarptım. iki kök üç. Bir de benim aynı zamanda burada i'lerim de var. İ'lerimi de çarpmam gerekiyor. E burada bir i var, burada bir i var. Çarparsam i kare olmaz mı? E, i kare de eksi bir değil midir? O zaman i'lerin çarpımı eksi bir. E, burası da iki kök üç ise bunun sonucu eksi iki kök üç çıkmaz mı? Eksi iki kök üç çıkar. O zaman benim bu sonucum nedir? Yanlış olacaktır arkadaşlar. Tamam mıdır? <coughs> Tamam mıdır arkadaşlar? Dostlar. Okey. Geçiyorum. Evet, gelelim bir başka duruma. Arkadaşlar. İ'nin kuvvetlerine gelelim. İ'nin kuvvetleri. İ'nin kuvvetleri. İ üzeri bir. İ üzeri bir. İ'nin karesi. İ'nin üçüncü kuvveti. İ'nin dördüncü kuvveti. İ'nin beşinci kuvveti. İşte i'nin altıncı kuvveti. Tabii hepsini yazacak halim yok. Ee, mesela i üzeri dört n, i üzeri dört n artı iki. Mesela bunları tek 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 bulalım. Neymiş? Şimdi arkadaşlar olay şu. Burada her sayının dediğimiz gibi birinci kuvveti kendisine verir. Şimdi i üzeri bir. E, i'nin kendisini vermeyecek mi? Neden? Her sayının birinci kuvveti kendisine verir. İ üzeri bir i'dir. İ'nin karesi neydi arkadaşlar? Eksi bir değil miydi? O zaten bildiğim bir şeydi benim. İ'nin kübü. Biraz üslü sayılardan yararlanacağız burada arkadaşlar. İ'nin kübü dediğim şey arkadaşlar. İ'nin karesi çarpı i değil midir? İ'nin karesi çarpı i değil midir? Arkadaşım.
İ'nin karesi çarpı i'dir. İ'nin karesi neydi arkadaşlar? Eksi bir değil miydi? O zaman bunu gördüğüm yere eksi bir yazıyorum. Eksi bir çarpı i dediğim şey i'di. E çarparsak ne olur arkadaşlar? Eksi i olmaz mı? O zaman i'nin küpü kime eşittir? Eksi i'ye eşittir. İ üzeri dört arkadaşlar. İ üzeri dört de. İ üzeri dört dediğim şey i'nin karesi çarpı i'nin karesi değil midir? İ'nin karesi kaçtı? Eksi birdi. Diğer i'nin karesi kaçtı? Eksi birdi. Eksi bir eksi bir, bir mi geldi? Aslında sizin bilmeniz gereken genellikle şu dört kısmı ezberletirler size. Ama nereden geldiğini anlaşılsın arkadaşlar. İ'nin birinci kuvveti i'dir. İ'nin karesi eksi birdir. İ'nin üçüncü kuvveti eksi i'dir. İ'nin dördüncü kuvveti birdir. Her dörtte bir tekrar başa geçer aslında. Şimdi gelelim nasıl başa geçiyor. Mesela i'nin beşinci kuvveti. Arkadaşlar i'nin beşinci kuvveti dediğim şey i üzeri dört çarpı i değil midir? İ üzeri dört çarpı i değil mi? İ üzeri dördü kaç bulmuştum ben? bir bulmuştum. bir çarpı i'den çarparsam ne gelir? İ gelir. Diğerlerini de diğer kağıda yazalım arkadaşlar. Daha en azından gözüksün, daha iyi olsun. Şimdi ben neyi biliyordum? İ'nin birinci kuvveti i'di. İ'nin karesi eksi birdi. İ'nin üçüncü kuvveti arkadaşlar eksi i'di. İ'nin dördüncü kuvveti arkadaşlar birdi. Bu dördünü bilmeniz sizin için daha rahatlık sağlar. Buna göre çünkü işlem yapacağım. Çünkü her dörtte bir tekrar edecek. Şimdi i üzeri beş mesela i çıkmıştı. Tekrar farkında mısınız? Başa döndü. İ üzeri altının eksi bir çıkması lazım. Bakalım i üzeri altı eksi bir mi çıkıyor? İ üzeri altı. İ üzeri şöyle bir şey yapalım. İ üzeri altı. İ üzeri altı dediğim şey bu i üzeri dört çarpı i kare değil midir? Neden böyle yazıyorum? Tabanlar hangisi üst sayılarda? Üstler toplanır çünkü değil mi? Ayırabilirim. E, i üzeri dört neydi arkadaşlar? bir değil miydi? Şurası birdir hocam. İ kare eksi bir değil miydi? Eksi birdir hocam. Çarparsam ne olur? Eksi bir. O zaman i üzeri altı kime eşittir? Eksi bire eşittir arkadaşlar. Farkındaysanız her bakın i bir, i iki, i üç, i dört, i beş, i altı, i yedi, i sekiz. Hep böyle sürekli dörtlü bir döngü halinde tekrar edecek. Hatta şey görmüş olmanız lazım, mod görmüş olmanız lazım. Mod gibi tekrar ediyor arkadaşlar sürekli. Her dörtte bir. Her dörtte bir başa geçiyor. Her dörtte bir başa geçiyor arkadaşlar. O zaman mesela örnek veriyorum. Diyorum ki i üzeri dört n. E bu her dörtte bir başa geçecekse şurası dördün katı olduğuna göre ne gelecektir bunun sonucu? İ üzeri dört n arkadaşlar.
dört olacak. Yani bir olmayacak mı? Çünkü dördün katı bir gelecek. Mesela i üzeri dört n artı iki arkadaşlar. Burada dördün katını sileceksiniz arkadaşlar. İ'nin karesi gelecektir sonuç. İ'nin karesi o da eksi bir. Şimdi bunlarla ilgili biraz örnek yapalım ama lütfen sizden ricam şu dördünü bir kenara yazın arkadaşlar. Daha iyi işleminiz olur. Tekrar söylüyorum, her dörtte bir başa tekrar geri dönüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mesela örnek. Örnek. İ üzeri on iki artı i üzeri on beş artı i üzeri on yedi. Mesela nedir? Sonra ben size soracağım. Şimdi i üzeri on iki. Bir kere dördün bir katı mı? dördün bir katıysa arkadaşlar, dördün bir katıysa arkadaşım direkt sonuç ne gelecektir? İ üzeri dört bir değil miydi? Direkt sonuç bir gelecektir. İ üzeri on beş arkadaşlar. on beşe bölün kalanı alın. Şimdi on beşi dörde böldüm. Kalan kaçtır arkadaşlar? üç değil midir kalan? Kalan üç mü? O zaman ben i'nin kaçıncı kuvvetini alacağım? Üçüncü kuvveti cevaptır. İ'nin üçüncü kuvveti neydi arkadaşlar? Eksi i değil miydi? O zaman ne olacaktır cevabım? Eksi i olacaktır. Böyle yapmak sizin için daha iyi olur. Artı i üzeri on yedi. Hemen on yediyi dörde böl. on yedi dörde bölersem kalan kaçtır? bir değil mi? O zaman i'nin birinci kuvvetini alacağım. İ'nin kalanıncı kuvvetini alın arkadaşlar. İ üzeri bir nedir? İ'dir. Bunlar birbirini götürür. Mesela cevap ne kalır buradan? bir kalır. Şimdi ben size bir soru soracağım. Bakalım cevabını da sizden isteyeceğim. İ üzeri yirmi iki artı i üzeri yirmi dört eksi i üzeri on dokuz nedir? Herkes bu soruya bir bakabilir mi arkadaşlar? İ üzeri yirmi iki artı i üzeri yirmi dört eksi i üzeri yirmi dokuz. Ben hepinizden cevabı isteyeceğim arkadaşlar. Dörde bölün kalanı alın, dörde bölün kalanı alın, dörde bölün kalanı alın arkadaşlar. Cevap direkt çıkacaktır. Ama sizden istediğim şey şu, şu tabloyu iyi bilmeniz. İ'nin birinci kuvveti i, i kare eksi bir, i küp eksi i, i üzeri dört, birdir arkadaşlar.
Haydi bakalım cevabı alayım sizden. İ üzeri yirmi ikinin biri söylesin ne olduğunu bana. İ üzeri yirmi iki. Hadi bunu da çözelim arkadaşlar. Hadi. İ üzeri yirmi iki. İ üzeri yirmi ikiyi biri söylesin bana. Eksi bir dedi. Güzel. Aferin. Güzel güzel. Sevdim bunu. on bir derken Zeki. Evet, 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 evet. Eksi i. Hangisi eksi i? İ üzeri yirmi iki mi? Sonra sonucu bilmiyorum. <laughs> Allah tamamen sonucu şu an kafadan yazdığım için bilmiyorum. Bakalım. Güzel. Şimdi i üzeri yirmi iki. Arkadaşlar yirmi ikiyi dörde böldüğümüzde kalan kaçtır arkadaşım? iki değil midir? O zaman bir kere burası iki kare yapacak değil mi? Direkt kalanın kuvvetini yazın arkadaşlar. İ üzeri yirmi dört. Zaten i üzeri yirmi dört dördün tam kuvveti değil midir? Yani i üzeri dördün tam kuvveti olacaktır. Bir kere burası bir. dördün tam kuvveti ise bir. Eksi i üzeri on dokuz. on dokuzu hemen dörde bölüyorum. Kalan kaçtır? üç müdür? O zaman i'nin üçüncü kuvveti olacaktır. Evet bakalım. İ kare neydi arkadaşım? Eksi i değil miydi? İ kare, şey, eksi bir değil miydi i kare? E, burası da artı bir. Şimdi eksi i'nin kübü. İ'nin kübü neydi arkadaşım? İ'nin kübü eksi i değil miydi? Eksi i'di. Şurası da eksi i. Bunlar birbirini götürdü. Eksi eksi artı i çıkacaktır. Eksi i değil arkadaşlar. Artı i. Büyük ihtimalle şuradaki eksiyi dağıtmadınız, çarpmadınız. Şurası eksi i geliyor. Önünde de eksi var. Artı i olacaktır. Ama şu en azından tebrik ederim yani. Bunun bana i üzeri yirmi ikiyi doğru söylediniz. Güzel, güzel. Sevdim bunu. Tamam mıdır arkadaşlar? Dağıtacaksınız o da. Ama olayın mantığını anladıysan sıkıntı yok. Önemli olan olayın mantığını anlamak. Yoksa isim hatası ben de çok yapıyorum. Sıkıntı yok yani. <laughs> Ha, sıkıntı var da ben, ben, ben de yapıyorum ama ben senden daha çok yapıyorum emin ol.
Evet arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin, olur mu? Esen kalın. Hoşça kalın. Bugün görüşmek üzere. Lütfen lütfen sizden ricam şu konuyu bir tekrar edin. Çünkü bu konunun üzerine konu binerse daha farklı oluyor arkadaşlar. Konu ilerleyecek çünkü. En azından kendi kendinize sayı yazın. Bakın en iyi öğrenme yolu kendi kendine soru yazıp çözmektir arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim. Yazarak çalışmak ve çözebilmektir. Kendinize sorular yazın. Kendi kafanıza göre sayılar bulun. İstiyorsanız atabilirsiniz bana da özelden. Hiçbir sıkıntı yok. Bakarım arkadaşlar. Kendinize şimdilik iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki dersinizde iyi dersler.